Asıl mesleği anaokulu öğretmenliği olan 50 yaşındaki Jale Büyükdemir, 13 yıl önce baba mesleği olan kahveciliğe adım attı. İzmir Poligon'da kahvehane işleten Büyükdemir, 9 Ocak tarihinde yapılacak İzmir Kahveciler Odası Başkanlığı'na da adaylığını koydu. İzmir'deki kahvehaneleri gezerek esnafa projelerini anlatan Jale Büyükdemir, müşterilerle sohbet edip onlara çay servisi yapmayı da ihmal etmiyor.
Kadın annedir, kadın evlattır. Kadının farkı girdiği yeri her anlamda düşünür, derler, toplar, hizmet verir kadın. Ben kendi kahvemde de kendimi çalışıyorum. Kadının girdiği yer daha temiz, daha hijyendir, daha saygındır. Küfür olmaz. Kadının olduğu yerde bir duruş değişir erkekte. Bir kadın eli değmeli. Önce şaşırıyorlar. Çünkü sadece acaba başkanlık için mi yürüyorum? Sonra kendimi tanıtıyorum. Ben de bir kahveciyim. Kahveci kızıyım. Tepkiler de çok olumlu geliyor. Evet, bir kadın eli değmeli. Kadın hizmet verir. Sorunlarımızı çözmeye yardımcı olur. Sesimiz olur. Tepkilerimiz çok güzel. Mesela ilk kahveye girdiğimde müşteriler de dahil olmak üzere bir denetmen mi geldi? Hani vergi memuru mu geldi? Esnaf oturan müşteri de böyle bir dönüp bakıyor. Bayan çünkü kahveye giriyor. Sonra konuşunca işverenle konuşunca müşteri de bu sefer dinlemeye başlıyor. Evet, kadınlar her yerde olmalı. Müşteriler de tepki vermeye başlıyor. Çok keyifli geçiyor sohbetlerimiz. Yıllarca aidat ödedik. Ne yaptı? 20 yıllık bir başkan var, mevcut başkan. Paranın haricinde esnafına ne yaptı? Babadan oğula bir saltanatlık gidiyor. Artık bu saltanatlığı bitirmek için çıktım. Bu kurumu aktif hale getirmek için çıktım yola. Esnafa katkı sunmak için çıktım yola. Kurum başkanı olarak gidip kapı kapı arşınlayacağız. Herkese doğalgaz yok. Tüp kullanan meslektaşlarımız var. Ama hiçbir tüp sektörüyle dair bir anlaşma yapılmamış. Ekip arkadaşlarımızla birlikte çıktık bu yola. Güçlü bir kadromuz var. Kahveci esnafının bir defa odaya inancı hiç olmadığı için sen odandan gittiğinde hani dokunulmamış, nasılsın diye dahi başkanın yüzünü gören yok. Başkanlık koltukta oturmakla değil, esnafına dokunmakla olur. Biz hep birlikte esnaf olarak biz kurumumuzu alacağız geriye. Bütün kahveci esnafın oyuna talibim. Onların sesi olmaya talibim. Onların yüreği olmaya talibim. Onların sorunlarına çözüm üretmek için talibim. Her türlü sorunlarında yanında olacağıma söz vererek talibim.